İcraatlı olmak lazım. Gelsin hadi. Şirk koşanlar var ya işte onlar bunlar olmalı. Farkındalık hayatlarda değişmezlik olmadı. Baktım ki göz içimde çekilmiş bir perde. Şeytan oyunlarında da sakın sen de ben de. Hayat yüzüme güldü geçer bugün de bence. Adımlarda şarkılarda ritim bozuk sence. Ne ilim kaldı ne de bin onlar. Farkındalığım büyük oyunlar. Rakı koyarsın bozulur onlar. Herkese gitmiyor bilen oynar. Ne ilim kaldı ne de bin onlar. Farkındalığım büyük oyunlar. Rakı koyarsın bozulur onlar. Herkese gitmiyor bilen oynar. Dualar ve devalar bak insanlara bak hebalar. İnsanların katkısında bulunmayan bu rivalar. Dünya çevresinde döner geçen güzel zamanlar. Birliktelik olmazsa bak haberleri bile yazarlar. Gözlerimle gördüm inan çekmedim ki bir an. Kirmatik gibi geçer çeker bugün zaman yine. Sokaklardan geldik inan vatan bina lila ila. Belalardan uzak durun geçer bugün zaman. Ne ilim kaldı ne de bin onlar. Farkındalığım büyük oyunlar. Rakı koyarsın bozulur onlar. Herkese gitmiyor bilen oynar. Ne ilim kaldı ne de bin onlar. Farkındalığım büyük oyunlar. Rakı koyarsın bozulur onlar. Herkese gitmiyor bilen oynar.